Şimdi önce bir özet alalım sizden. 2 ay içerisinde neler yaptınız? Ne tür çalışmalara öncelik verdiniz?
Değerli başkanım, evet 2 aylık süre kısa bir süre ama mümkün mertebe ciddi manada önce kadrolaşma konusunda istişareler yaptık. Çünkü ekip çok önemli. Sahaya çıktığımızda bir projeyi gerçekleştirmek için ciddi bir ekip, insan kaynağı ihtiyacımız vardır. İlk önce bunu oluşturmak için mümkün mertebe, evet, çok şükür yani güvendiğimiz arkadaşlarla yola çıktık.
Yönetim kurulunu oluşturdunuz. Evet.
Bu manada güzel şeyler olacağına inanıyorum. Tabii daha sonra UİD geçmişte de çok güzel şeyler imza atmış bir sivil toplum kuruluşu.
Evet.
Zaten vizyonu gereği buradaki Avrupa'daki yaşayan Türklerin ve etnik kökenlerin her manada kültürüne, özüne, milletine, ümmetine bağlı bir şekilde geleceğe ciddi olarak güçlü bir şekilde taşımak. Bunu çok açabiliriz yani. Ben Belçika'da ikamet ediyorum.
Benim gördüğüm kadarıyla 3 alanda çok yoğunsunuz. Yani nedir o? Mesela kadın kollarında yani felaket bir yeni yapılanma, çok istekli, çok kaliteli bir genç bir ekip oluşturdunuz orada.
Evet.
Bir teşkilatlanma yapısı var. Bütün bölgelerde temsilcileri belirlediniz.
Evet.
Bir de gençlerle alakalı çok hevesli, istekli bir kadro oluştu diye görüyorum.
Çok şükür. Onu şöyle biraz ekleyeyim.
Evet.
Toplumda kadının yeri, dün bir program yaptık Derya'nın öncülüğünde. Kadına şiddet programında orada da dile getirdik. Yani kadınlar bütün alanlarda lokomotif, böyle sivil toplum kuruluşlarında da sahada aslında en çok çalışan, ciddi manada başarı sağlayan başta gelen meselelerden biri kadın. Yani o nedenle bizim kadın kolları ve gençlik kolları donanım arkadaşlardan olmasını çok istedik.
Evet. Evet.
Çok şükür bunda hemfikir olduğumuz meseleler çok. Tabii ki başaracaklar. Biz inanıyoruz. Ciddi manada efor sarf ediyorlar. Özellikle çok teşekkür ederim. Ama meseleler bizim öz meselelerimiz olduğu için bunlar da bu olayın bilincindeler. Seve seve yapıyoruz yaptığımız işi. Kadınlara birçok şey düşüyor.
Şimdi kadınlarla ilgili faaliyetleri biraz sonra Derya Hanım ve arkadaşları özetleyecek bize.
Evet.
Şimdi sizin gündeminizde yani genel anlamda bir teşkilat yapısı içerisinde önümüzdeki dönem mesela yeni bir yıla gireceğiz bir ay sonra.
Evet.
Neler var gündeminizde, masanızda hangi konular var ağırlıklı olarak?
Hüseyin Bey, bizim teşkilat yapımız kısa, orta, uzun vadeli planlamayla devam eden bir sistem. Uzun vadeli iki tane geniş projemiz var. İşte koruyucu aile projesi bizim için çok üstüne durduğumuz, ciddi manada efor sarf ettiğimiz ve gelecekte çok güzel verimler alabileceğimiz bir...
Biri bu. Evet. Hı hı. Hem de genel merkezin gündemini de takip ederek ona uyumlu çalışmalara öncelik vererek.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle.
Evet.
Koruyucu aile programı startını verdik elhamdülillah. Bunların eğitimleri, seminerleri ve daha sonra da Belçika'da, Avrupa'da bu kanayan yaramız aslında.
Hı hı.
Bunu biraz açarsak, siz de biliyorsunuz, bazı olaylara vakıfsınız.
Evet.
Yani bunun için bir çalışmamız var. Bu uzun vadeli bir projemiz. Toplumun gençliğin nabzını tuttuğumuz birçok projemiz olacak inşallah. Çünkü gençlik demek yarın biz demek. Bu da çok önemli. Güçlü bir gençlik buradaki Türk milletinin, Türk ulusunun ve etnik kökenlerin bizi gibi düşünen herkesin çok önemli değeridir. Toplumu yönlendirecek, güzel şeylere imza atacak her bir başarının arkasında ciddi bir manada bir genç akılın ve ona yönlendiren tecrübeli insanların istikametini emin eyleyen bir durumun içerisindeyiz. O nedenle gençlik kadrolarımıza çok önem verdik. Çok güzel akademisyenler, okuyan arkadaşlarımız var, psikologlarımız var. Bu manada buradaki toplumun da derdine ortak olacak, yardımcı olacak ekiplerimiz var. Yani kaynağımız çok güçlü, insan kaynağımız iyi. Artık bize bir şeyler yapmak düşüyor. Biz de elimizden gelen hassasiyetle önümüzdeki dönem çok güzel şeyler yapacağız. Bize inansınlar, bu manada bizim yanımızda dursunlar. Çünkü bu mesele toplumun meselesi. Biz burada güzel şeyler yaptığımızda bütün ulusu ilgilendiriyor. Türk milletini, Türk devletini ilgilendiriyor. Bizden istenilen de bu zaten. Geleceğe ne kadar güzel bir şekilde imza bırakırsak, gelecek nesillerde bu görevi bizden daha daha üstüne taşıyacağından eminim. Yeter ki istikametimiz emin olsun. Tabii ki bu da Allah'ın rızası dirayetinde olan bir mesele. Biz burada menfi hiçbir meselenin içerisine asla girmeyiz. Buradaki bütün emeğimiz, çabamız gelecek nesillere güzel şeyler bırakmak. Başka bir ölçümüz yok efendim.